Ustasısın. Sabahtan akşama kadar sıcak ocak karşısında demir dövüyor. Niçin? Çoluğa çocuğa helal lokma götürmek. Nasıl götüreceksin? Yevmiyi alacaksın, ekmek, gömlek, ayakkabı alacaksın. İyi ama bu memlekette bunların üçte biri faiz. Bu İsrail'e uçak oluyor, tank oluyor. Üçte biri vergi, 5 yıldızlı otel oluyor, kumar parası oluyor. Öyleyse sen burada sıcak ocak karşısında çalışırken halin şudur. Bak hesapla konuşuyorum şimdi. Birinci balyozu vuruyorsun, bunun parası İsrail'e uçak oluyor. İkinci balyozu vuruyorsun, bunun parası İsrail'e tank oluyor. Üçüncü balyozu vuruyorsun, Hilton'da içilen şampanya oluyor. Dördüncü balyozu vuruyorsun, Marmaris'te yapılan pasta parası, düğün parası oluyor. Beşinci balyozu vuruyorsun, Mersin'deki otele kredi oluyor, bütçenin israflar oluyor. Ancak altıncı balyoz senin sofrana geliyor. Onun için yalnız ekmek geliyor, katığın yok, çoluk çocuk toplanıp bunun için ağlıyor. Niye? Bugünkü düzen 6 balyozdan birini sana veriyor, beşini senden alıp götürüyor da onu. Bak şimdi seninle beraber şu karşıki taksi durağındaki şoför Hasan'ın yanına gitsek ve sorsak. Desek ki Hasan, sabahtan beri gecenin bu saatine kadar kaç sefer yaptın? İşler çok kesat abi, bu kriz bizi de vurdu. 6 sefer ancak yapabildim diyecek. Desek ki bak Hasan, sen 6 sefer yaptın ama bugünkü düzen bu 6 seferden birinin parasını sana veriyor, 5'ini senden alıp götürüyor. Sen bu yaptığın seferlerin hepsinin parası senin kendinin olsun istemez misin? Bugün kazandığın 6 misli fazla kazanmak istemez misin desek ne diyecek? Gözü büyüyecek, tabii abi elbette isterim diyecek. Bu kardeşimiz Refah Partisi'ni istiyor ama ne istediğinin adını bilmiyor. İşte bugünkü halimiz budur. Arkadaş 6 mı büyük, 1 mi? 6 büyük. Aklın eriyor mu sahiden? Eriyor. Öyleyse refahçı olacak. Niye? Bak biz edebiyat yapmıyoruz. Biz ekonomi konuşmuyoruz ya, hesapla anlatıyoruz. Bak bugünkü düzen bunu yapıyor. Bu gerçeğin ta kendisidir. Sen oy verdiğin için bu ceza başına geliyor. Milletin geneline söylüyorum.
Ne zaman ıslah oluruz, kendimizi düzeltiriz, o zaman kurtuluruz. Sözün özü budur. Bakınız bugünkü düzende inşaata taş taşıyan bir kardeşimiz sadece bu taşları taşımıyor. Ya Avrupa taksisi ANEP, SHP, DYP bunun sırtına düzenin kayalarını da koymuş. 5 tane düzenin mikrobu, faiz kayası, vergi kayası, darphane kayası, kan bürokrasi, kredi kayası. Bu kayalar bu adamı eziyor. Bu mikroplar yüzünden fiyatlar artıyor. Bunlar yüzünden pahalılık oluyor. Bunlar yüzünden enflasyon oluyor. Mikroplar bunlardır. Fiyatların üçte biri faiz Yahudi'ye gidiyor. Üçte biri vergi Hilton'daki şampanyaya gidiyor. Öyleyse bu adam bütün bu yükleri sırtında taşıyor. Neden böyle oluyor? Çünkü bu insan bu televizyona bakıyor. Bu insan bu holdingçi gazeteleri okuyor. Bak burada holdingçi gazete var. Şurada da kuyruğu var. Ne bu? Hediye kuponu. Erenköy'ünde 3 apartman dairesi veriyorum 2 kupona diyor. 3 tane Alman elması BMW dağıtıyorum bir kupona diyor. Zavallı millet bu kuponların hevesinden bu gazeteyi alıyor. Ama bu gazetenin makalesinin içindeki zehiri de içiyor. O zehri içtiği için gidiyor, bu Avrupa taksisi partilere oy veriyor. Oyu da verince bu cezaya mustahak oluyor. Peki Refah Partisi gelince ne olacak? Bak bu şekilde gösterilmiş. Refah Partisi'nin yapacağı iş çok basit. Ne yapacak? Şu iki çentik arasını tıkır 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 milli görüş testeresiyle kesecek. Bu dağları bu milletin evladının sırtından yuvarlayacak. Bu dağlar yuvarlandığı zaman belli bir Manisalı Hasan, oh Allah'a şükür dünya varmış diyecek. İşte biz Manisalı kardeşlerim tam 21 sene Edirne'den Van'a, Muğla'dan Kars'a kadar, gece yarılarına kadar niçin dolaşıp bütün millete bunları anlatıyoruz biliyor musunuz? Şu memleketin, şu milyonlarca fakir fukarasının Allah razı olsun duasını almak için yapıyoruz bunu. Bilesiniz ki Allah'a şükürler olsun çoğu gitti, azı kaldı. Bak şurada 10 ay var. Ondan sonra ne olacak? Alman Meclis Başkanı von Hassel'in tabiriyle yeni bir Türkiye değil, yeni bir dünya kurulacak Allah'ın izniyle.
Evet, bütün bunları konuştukta ne oldu? Türkiye'deki düzen, bakınız, böyle bir düzen. Sen sırtında inşaata taş taşıyorsun. Taş taşıyorsun, aslında senin kazandığın İsrail'e uçak oluyor, tank oluyor. Demek ki sen İsrail için çalışıyorsun. Bu düzen tarihte ilk defa yaşanıyor değil. 3000 sene evvel de Mısır'da aynı düzen vardı. Firavunlar Mısır halkını topladılar. Dediler ki biz büyük adamız. Öldükten sonra da dağ gibi mezar isteriz. İşte bu Mısır'daki piramitler böyle yapıldı. Binlerce, on binlerce esir sırtında taş taşıdılar. Ben bir ay önce bu piramitlerin yanındaydım, dibindeydim. Gündüz vaktimiz yok. Haliç Körfez toplantılarından gece 5 dakika olsun şunları bir görelim dedik. Bir de baktık ki 180 metre yüksekliğinde her bir taş bir insandan daha büyük. Önünde de 30-40 bin kölenin mezarı. Niye? Taşırken çoğu ölmüş. Böylece bu firavunlar kendilerine mezar yaptırmışlar. Biz bunu niye konuşuyoruz şimdi? Çünkü bugün bizim Türkiye'deki halimiz Mısır'ın kölelerinden farklı değil de o köleler piramite taş taşıyordu. Sen İsrail'in uçağına taş taşıyorsun. Aranda bir fark yok. Bir tek bu milletin evladıyla Firavun'un köleleri arasında bir tek fark var. Nedir o? O zaman köleler çuvaldan eteklik giyerdi. Sen çağ atlamış kölesin, yamalı pantolon giyiyorsun. Farkın bu. Yoksa şimdi bu taklitçi partiler nereyi taklit ediyorlar? Batı'yı. Batı nereyi taklit ediyor? Eski Roma'yı. Kendileri diyorlar ki bizim kökümüz eski Roma'ya dayanır diyorlar. Burada var mı o televizyon Toshiba? Koy bakayım. Bak. Görüyor musun? Ne bu? En son Alman mecmualarında çıkan bir reklam. Japonlarla Almanlar Alman Toshiba'sı diye bir firma koymuşlar. Kompütür yapıyorlar. Televizyon yapıyorlar. Mecmuaya da böyle reklam veriyor. Bak üstüne ne yazmış bu Alman? Zeugnis einer hohen Kultur. Ne demek? Biz büyük bir kültürün eseriyiz diyor. Kimmiş bu büyük kültür? Firavunlar. Biz firavunlardan geliyoruz diye övünüyor. Doğru mu söylüyor? Evet. Neden? Bugünkü Batı medeniyetinin kökü Roma'dan geliyor. Roma'nın kökü eski Yunan'dan geliyor. Eski Yunan'ın kökü de eski Mısır'dan geliyor. Yani bunlar sahiden firavunlardan geliyorlar.
Firavunlar kuvveti üstün tutar. Milli görüş hakkı üstün tutar. Onun için hak ile batılın mücadelesi bundan dolayı yapılıyor. O benim kuvvetim var, öyleyse seni ezeceğim diyor. Bizde hayır, herkesin hakkı kendisine verilecek diyoruz. Bugünün mücadelesi bunun etrafında yapılıyor. Bu sebepten dolayıdır ki onlar kökleri eski firavunlara gidip dayanıyor. Şimdi buraya bir şekil koydu. Ne şekli bu? Bu bir karikatür. Bak bu karikatür ne gösteriyor biliyor musun? Rusya'da bir köy. Şimdi burada bir köy evi var. Bu bir Rus köylüsü, bu da onun hanımı. Rus köylüsü pulluğu tutmuş. Hanım da düğümüklü bir iple pulluğu çekiyor, öküz gibi affedersiniz. Şimdi adam hanıma sesleniyor. Hanım müjdeler olsun diyor. Bak diyor, Gorbaçov reformlar yapıyor. Bundan sonra diyor artık düğümüklü iple çekmeyeceksin. Sana düğümsüz bir ip verecek, ondan çekeceksin diyor. Şimdi bunu niye hatırlatıyorum biliyor musun? Geçenlerde Özal, anayasayı değiştirelim, Cumhurbaşkanlığı halk seçsin, 2 dereceli çeksin filan gibi sözler yapıyor. Bu sözler ne? Tıpkı Gorbaçov'un reformu gibi. Cumhurbaşkanlığı 10 dereceyle seçsen ne fark eder? 5 dereceyle seçsen ne fark eder? Sen sonunda bu milleti böyle ezdikten sonra, kurduğun düzen Siyonist bir düzen olduktan sonra bu şekiller bir şey değiştirmez ki. Ne olacak? Düzen adil düzene dönüşecek. Seçimler gaye değil vasıtadır. Bunlar vasıtayla milleti aldatıyorlar, asıl gayeyi milletten saklıyorlar. Onun için mühim olan nasıl seçildiği değil. Seçtin, ettin de sonunda kurduğun düzen adil bir düzen mi yoksa haksız bir düzen mi? İşte önemli olan budur. Bundan dolayı bu aldatmacalara kimse aldanmasın diye bu karikatürü huzurlarınıza getiriyorum. Bu üç tane parti boyuna milleti hep bu iple oyalıyor. Ben düğümüksüzünü vereceğim, ben daha az acıtacağım. Yaptıkları iş budur.